Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber bizim düzenlediğimiz Dövüşün Tanrıları turnuvasının kazananlarından, yani şampiyonlarımızdan birisi olan Civata Cavidan ile vs atacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bakayım nasılsın?
İyi. MK1 oynamaya çalışıyoruz.
Hadi bakalım.
Çalışıyoruz ama fark ettiysen.
Çalışıyoruz.
<laughs>
Gerçekten çalışıyoruz. Hani çok sıkıntı ya.
Reptile.
Bir efor sarf etmemiz lazım oyun oynamak için gerçekten.
Sareena.
Evet gerçekten bir sürü problemi olduğu için. Bu arada The Pyramid çok iyi bir harita değil mi?
Ha.
I did not see you and Ashrah coming.
Evet, çok güzel.
<laughs> Oh, kudos, sir.
Hı.
What are kudos, Johnny?
Sen biliyor muydun Reptile'la Ashrah'ın arasındaki ilişkiyi?
Evet, biliyordum da Johnny'nin böyle laf attığını bilmiyordum.
Atıyor, atıyor. Kung Lao aşağı yürüyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Reptile Kung Lao'ya laf ediyor mu aşağı yürüdüğü için?
O kadarını bilmiyorum daha şey yapmadım. <chuckles>
Güzel ikili ama. Yani Ashrah'la Reptile bence okey bir couple yani.
Güzel ya. Ama story'de biraz daha gösterselerdi keşke. Hep diyaloglardan öğreniyoruz bunu.
Belki şeyde göster.
Bakalım. Aynen. Hımm.
Peki Power Ranger kostümü hakkında?
<chuckles> Bu bende de var. Şey, normal kostümünü ben daha çok beğeniyorum Reptile'ın.
Evet, kötü ya bu.
Hımm.
Gerçekten kötü yani. Reptile'ın kostümleri kötü arkadaşlar. Reptile'ın default hali sadece.
<chuckles>
Öne girebilirsek daha iyi olacak.
İnşallah. Default hâlinin kırmızı bir kostümü var, o çok güzel.
Default halinin kırmızılı, sarılı kostümlerin hiçbirini beğenmiyorum. Aa, ne oluyor?
Ha. Olabilir. Introlar klasik kasıyor.
Fight.
Hadi bakalım. Güzel.
Ah ya. Yani oynamaktan ölen şey olabilir. Beyin hasarı kaslarım olabilir.
<chuckles>
Ah.
O!
Kalktım bu arada. Sende de şeyi hissediyor musun? Bazen mesela rakibinin low ya da overhead vurduğunu görüyorsun ve kalkıyorsun ya da oturuyorsun. Ama
Aslında kalkamıyorsun.
evet, aslında kalkamıyorsun.
Evet, biliyorum.
Oluyor değil mi sende?
Çok oluyor.
Sadece bana has bir durum olması beni mutlu etti.
Yok.
Öldüm.
You can't have too much cake.
Round two. Fight!
Aa, yetişmedi. Güzel.
Abi. Reptile'ın yavaşlık derecesi.
Ay, ya.
Ah, çıkamadım oradan. Sen hep delaylı kalkıyorsun anladığım kadarıyla.
Nasıl?
Sen hep delaylı kalkıyorsun anladığım kadarıyla.
O 11'den kalma bir alışkanlık bana.
Hep wake up'ına denk getiriyorum aslında şeyi ama. Aa, geldi combo.
Bitti.
Finish him.
Klasik finish him screen saçmalığı ya.
Bring it.
Evet ya, finish'im niye durduruyor abi kombolarımızı falan.
Çok çok saçma. Çok saçma çok.
Çok üzücü bir olay.
Evet. Evet, direkt hype yok.
Şimdi ben de bir Johnny alayım, saçma sapan bir mirror gelsin hadi.
Hadi bakalım. Evet. <chuckles>
<laughs> Reptile'ın yavaşlığından yakındıktan sonra S Plus karakter alan Berkay olur.
Hımm. <chuckles>
Zaten oyunun S Plus karakterleri yani normal karakterlerle arasında gerçekten uçurum var.
Johnny Cage. Johnny Cage. Kano. Kano.
Çok.
Özellikle Baraka, Raiden, Kenshi ve Johnny,
Whoa, dude. You are so butt. Yeah, I'm on the Santa Clarita diet.
bu dörtlü gerçekten yok ediyor yani.
Raiden, Kenshi ve Johnny zor ama hani oynuyor oynuyor yani insanlar ve
Round
Evet.
çok güzel. Nice.
Ah.
Güzel.
<laughs> Direkt şey farkı oldu bir anda böyle.
Thought you could
two. Fight.
Hımm.
Karakter level atladım ve tier atladım. Bir anda tier atladım yani. Johnny'ye geçince. Karakter fena güçlü.
that?
Lan.
Nice.
Hele ki Kano ile olan setupları inanılmaz yapıyor.
Block pressure'ları çok iyi. Baksana.
Nefes aldırmıyorsun.
Nice.
Yani bu kadar uçurum var arkadaşlar. <laughs> Normal karakterlerle.
Ya. Kombat'e gireceksen eğlendiğin karakterle oynayamazsın.
Evet, Kombat League gireceksen, kasacaksan, rank kasacaksanız arkadaşlar Mortal Kombat 1 maalesef en azından şu anda, belki ileride daha iyi bir şey alır, düzeltilir edilir.
Güçlü karakterle oynayacaksın. Evet. Yani onu düzeltmeleri. Tabii.
En azından şu anlık birazcık Fire Dog dediğimiz oyuncu tipine <laughs> evrilebilirsiniz.
Hı.
Yalan yok. Ya kimse de sizi suçlayamaz bu arada.
Oy.
Hayır.
A!
Hayır.
Johnny ileri birinin plus 3 olduğunu biliyor muydun?
Neyi?
İleri 1 plus 3.
Plus 3 mü?
Evet.
Yok.
Şu
Oha.
Maalesef. Yani MK tarihinin en güçlü Stagger şeyi olabilir, bu karakter olabilir Johnny.
Ben şu komboya bitiyorum ya. Totally safe ya. Gerçekten. Air to Air'i kaybettim.
Şu ya. A!
Ah.
Nice.
Nasıl yedin o sonuncuyu?
Final round. Fight.
Got caged.
Karakter vuruyor oraya. Bu arada aslında müthiş yüksek bir hasarı yok ha. Yani özellikle ben bir de beta'yı deneyimlemiş birisi olarak inan o kadar da böyle godlike bir şeyi yok.
Yani tabii canım.
Sadece bu yüzden güçlü arkadaşlar. Johnny'nin güçlü olmasının sebebini söyleyeyim size. Çok opsiyonu var. O kadar çok opsiyonu var, o kadar çok safe'i var ki karakterin. Bunu beklemiyordum. Ay ay ay.
Ah.
Ay ay ay.
Güzel.
<coughs> İşte bahsettiğim şey buydu yani.
Evet. Hani düşürsen bile bir mix-up'a yine gidiyorsun.
Evet, yani düşürsen bile
Her türlü. Hmm.
rakibinin beklemediği bir hamlede bulunup onu patates ediyorsun.
Round one. Fight!
Bak.
<laughs> Ne yaptın?
Şey yapamadım. Recovery şey yapamadım. Jump'ım çıkmadı. Atlayıcı.
Düşürdüm komboyu ve tekte kaldım.
Ya.
Ah, şurada şey bağlamak istiyorum, her defasında unutuyorum.
Hı. Ha. <chuckles>
Ben hype barını da çok kullanmıyorum bu arada yani.
Ben yok, çok eğlenceli ya bu arada.
Bu arada hype barını kaldırsam bence karakterden hiçbir şey eksilmez. Hala S tier olur.
Yani öyle de. Ha.
Hocam hype barının olayı bambaşka da. Ya hayır ya.
<chuckles>
Gördüm ve backdash attım, dedim ki bence yetmez. Eğilmem lazım.
Ha. Çok şey var bunun ya.
Çok opsiyonlu bir karakter.
Bak, hitbox'ı çok büyük Kano'nun bıçaklarının.
Yine bu kez overhead savunursun dedim.
Reset. Bak mesela yani.
Savunmadı.
Direkt reset. Ya. Aa. Bak yine.
<laughs> Aynı beyin hücresini paylaşıyormuşuz gibi hissediyorum.
<chuckles> Öyle şu an. Bak sen.
Güzel, çok güzel.
You got caged.
Bu arada acaba arkamda mı kalırsın diye düşündüm ama yine de bastım. Yani arkamda kalacağına bir an inanmış bile olabilirim yani.
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Ok opsiyon. Eyvah. Barın da var ha.
Aa, şey, not, yok hayır, not punch iki harcıyor ya.
Amplify atman lazım. Var.
Güzel.
Bu arada şey çelme animasyonunu çok tatlı yapmışlar bence.
Ya back şey sweep mi?
Aha aynen, karakterler çok komik düşüyorlar yere böyle. Tam olması gerektiği gibi. Son 2-2 FT3 mücadelesinde
Evet. Son maç.
Sayın turnuva şampiyonu, beni bir tokatlarsanız efendim. Johnny Mirror ya.
Round 2, fight.
Ah be.
We go.
Bir deneme.
Güzel.
Ellerine sağlık abi. Çok teşekkür ederim benimle bu tatlı
Bring it.
Güzel.
FT3'ü çevirdiğin için.
Güzel. Güzel, eğlenceliydi.
Demek istediğim bir şey var mı? MK1 hakkındaki genel düşüncelerin.
Ya bu serverları ve şu FPS sorununu acil çözmeleri lazım. Çünkü gerçekten başta da bahsettiğim gibi oyun oynayamıyoruz resmen.
Evet, yer yer çekiyoruz.
İyi bir de şimdi şanslıydık yani bu maçta bu arada. Bu sette şanslıydık yine. Bir şey olmadı.
Patlamadık değil mi?
Yani aynen.
Desynchronized oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlenceli bir setti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere efendim.